Merhaba gençler, bugün sizlerle Osmyede ilk bölümündeyiz. Şimdi maçtayız gençler. İşte tam bu. Burayı siz okursunuz. Her hazır Henry, bakalım ne olacak. Maçı başlat diyelim. Maçı başlat diyelim. Maçı başlat ve kimse bir şey yapamadı. Oo, sakatlık geldi. Abdülkadir Parmak kaçırdı. Charlotte kanattan hücuma akıyor. Kaçırdılar gençler. Ya. Aslında Fener falan da var. Onun şeyini de çekmek lazım da çekemedim gençler. Uzaktan geliyor ve dışarıda. İlk yarı bitti gençler. Etkileyici bir performans varmış. İkinci yarıya geçiyoruz. Haydi Sivas, haydi Sivas. Haydi Sivas, haydi Sivas. Uzaktan bir deneme dışarıda kaldı. Haydi be, haydi be. Haydi, haydi Sivas. Normalde Sivas tutmuyorum, Fenerliyim aslında. Gençler şimdi Yandaş. Yandaş. Ya Yandaş da kaçırdı. Charlotte kafayı vuracak. Oh be. Kaçırdı be. Allah'ım ne olur kazanalım. Gençler bu arada beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın benim. Hızlı bir şey oldu ve gol. Top ağlarımızda. Top ağlarımızda. Haydi. Bir umut, bir şey. Ama yenemeyeceğiz büyük ihtimal gençler. Yenemeyeceğiz ya. Yenemeyeceğiz. Kusura bakmayın gençler, bildirim geldi. Yenemeyeceğiz ya. Berabere kalamayız ya. Yani valla. Çok zor abi.
Çok zor baksana. 2'yi de yedik gençler buradan. Yemedik. 10 dakika var hadi. 10 dakika. Son bir umut işte. 1-0 yenildik gençler. Kaybettik. Kaybettik. Çok güzel bir maçtı. Ama kaybettik. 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 Oyuncularımız çok kötü. Oyuncularımız acayip kötü ya. Para da yok. Gençler neyse, videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz. Görüşürüz gençler. Bay bay.